Herkese merhaba. Bugün sizlerle yapımı kolay, çok çabuk ilerleyen çıtı pıtı bir modeli paylaşmak istiyorum. Modelim görüldüğü gibi çok hoş, çok şık duruyor. Çıtı pıtı bir model ve dediğim gibi çok çabuk ilerliyor. Yapımı da kolay. Yapımını anlatmak istiyorum. Öncelikle ben iki model arasında 10 adet zürafa çektim. Zürafaların üzerine herhangi bir süs koymadım. Tercihe bağlı. Siz zürafaları uzatıp araya daha fazla bir örnek koyabilirsiniz. Ya da bu şekilde de yapmanız mümkün. Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Bir adet boşluk bırakıyorum ve hemen yana geçerek bir yuva oluşturuyorum. Yuvam yine çok geniş olmayacak şekilde ve başa geliyorum. Burada beşli sinek kanadı yapacağım. Sinek kanadım çok büyük olmasına gerek yok. Bir pırpır yaptım. Başa geliyorum ve aşağı iniyorum. Yine başa geliyorum ve aşağı iniyorum. Bu şekilde sinek kanadımı beşli olarak tamamlayacağım. Yine başa geldim ve aşağı iniyorum. Ve son kez yine başa ekliyorum ipimi ve aşağıya indiriyorum. Aşağıya indirdiğim ipimi şöyle sinek kanadımı tamamladım. İpimi aşağıya indirdiğimde buraya 4 adet pırpır yapacağım. Pırpırlarım çok uzun olmasına gerek yok. Orta halli bir pırpır yapabiliriz. Şöyle 1, 2, pırpırım biraz küçük oldu. Pırpırımı düzelteyim hemen. Dediğim gibi pırpırlarımın çok uzun olmasına gerek yok. Çünkü üstüne model koyacağımız için o arayı dolduracak orta halli bir pırpır yaptığımızda modelimiz güzel bir şekilde ortaya çıkacaktır. Üçüncü ve dördüncü pırpırımı da tamamlıyorum.
4 pırpırı tamamladıktan sonra buradan yandaki zürafaya geçiyorum. Ve yine arada 10 zürafa çekerek bir sonraki modelimi oluşturuyorum. Ben yine burada ipimin takılmaması için ipimi kesiyorum. Burada üstte minik yapraklar yapacağım. Yine aynı şekilde sinek kanadından yapıyorum minik yapraklarımı da. Burada şöyle yapıyorum. İlk sinek kanadım, ilk pırpırıma daha doğrusu ilk pırpırıma yanda yaptığım ilk pırpırıma ipimi ekliyorum. Ve bu pırpırın içerisine üçlü minik sinek kanadı yapacağım. Çok büyük olmayacak bunun içindeki sinek kanatlarım. Bu şekilde küçük bir pırpır yaptım. Yukarı çıkıyorum. Yine pırpırımın içine iniyorum. İpimi aşağı indirdim. Yine yukarı çıkıyorum. Ve aşağı iniyorum. İlk sinek kanadımı tamamladıktan sonra ipimi yandaki pırpıra ekliyorum. Şöyle hafif bir boşluk bırakıyorum. Yandaki pırpıra ipimi ekliyorum. Ve bu pırpırın içerisine de yine aynı şekilde üçlü sinek kanadı yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Tepeye geldim. Aşağı iniyorum. Yukarı çıkıp yine aşağı inerek buradaki yaprağımı da tamamlamış oldum. Yine aynı şekilde yandaki pırpırıma geçiyorum. Geçtim. Burada yine üçlü sinek kanadı yapıyorum. Bir yaprak oluşturacağım yine. Renkli ipimi pırpırların içerisinde, sinek kanatlarımı pırpırlarımın içerisinde yapıyorum. Beyaz ipime geçtiğimde de aradaki boşluklara yapacağım yapraklarımı. Üçüncü yaprağımı da tamamladım ve son pırpırıma da geçerek son yaprağımı da yapıyorum. Yine küçük bir pırpır, tepeye çıkıyorum, aşağı iniyorum. Bir kez daha tepeye çıkıp Aşağı iniyorum. Ve buradaki yaprağımı da böylece tamamlamış oldum. Burada ipimi kesiyorum. Ortaya çıkan görüntüyü göstermek istiyorum. Ortaya bu şekilde bir görüntü çıkıyor. Şimdi beyaz ipimi alarak beyaz ipimle de arada şu ilk arada oluşturduğum boşluğa ipimi ekliyorum. Burada ip biraz takılıyor. Burada yine üçlü sinek kanadından yaprak oluşturacağım. Küçük bir pırpır yaptım. Tepesine geliyorum. Aşağı iniyorum. Bir kere daha tepeye çıkıp aşağı indiriyorum. Böylelikle bu aradaki ilk yaprağımı da tamamlamış oldum beyaz renkli. Burada ipimi kesmeden hemen bu mor renkli yaprağımın arkasından ipimi yandaki boşluğa ekliyorum. Ve yine bu boşluğa da aynı şekilde üçlü sinek kanadından yaprağımı oluşturuyorum. Aşağı indim. Tepeye çıkıyorum ve aşağı iniyorum. Bunu da tamamladıktan sonra son kez şöyle hemen bu pırpırımın, yani bu sinek kanadımın yaprağımın bu sinek kanadımın arkasından şöyle görüntüyü netleştireyim biraz. Arkasından yine yandaki boşluğuma ipimi ekliyorum. Yine buraya da üçlü sinek kanadı yaparak modelimi tamamlayacağım. Tepeye çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Ve son kez tepeye çıkarak aşağıya ipimi indiriyorum. Ve burada ipimi kesiyorum. Görüldüğü üzere çok çabuk ilerleyen, çok da hoş çıtı pıtı duran bir model. Şöyle göstereyim hemen. İster bu şekilde iki renk kullanılabilir, isterseniz rengarenk yapılabilecek bir örnek. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.